Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferdi YT. Geçen haftaki videoda bit pazarına gitmeyeceğimi söylemiştim. Ama bu hafta hava çok güzeldi arkadaşlar. O yüzden dedim gideyim yani. Gerçekten hava 10 numara 5 yıldızdı. Saat 9 gibi falan kalktım arkadaşlar. 10 gibi de abimle beraber bit pazarına gittik. Bit pazarından ufak tefek şeyler aldım dostlar. Onları sizlere göstermek istiyorum hızlı bir şekilde. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Videoda gösterilen ürünlerin tamamı kendi paramla alınmıştır. Herhangi bir markanın reklamını yapmıyorum. Şimdi devam edebiliriz. İlk telefonumuz görmüş olduğunuz gibi <laughs> Samsung Galaxy S3 Mini. S3 Mini görmekten artık gına geldi arkadaşlar. Ama ucuza bulduğum için her seferinde alıyorum. Bu telefona da 50 TL verdim arkadaşlar. Bu telefonun hiçbir sıkıntısı yok. Yanımda bir tane batarya götürdüm. Çalışıyorum hani orada deneme amaçlı. Orada bir tane S3 Mini. Dedim ben bunu bir test edeyim. Bu arada bunun kapağı vesaire yoktu. Bataryası da yoktu. Bu şekilde duruyordu arkadaşlar. Kapaksız, bataryasız. Ve bu şekilde orada duruyordu. Kırılma camı da var bu arada bakın. Ben de bunu bataryayı taktım, baktım açılıyor. E-mail kaydına baktım. E-mail kaydı da var. Bakın S3 Mini geldi. Gördünüz mü? S3 Mini diye çat diye açılıyor arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor bu arada. Şu kırılma camı sökelim ya. Ben kırılma cam nerede görsem sinir oluyorum abi. Sevmiyorum yani. Zaten eski telefonsun abi. Kırılma cam neyine senin? Abi kırılma cam da buraya yapışmış lan. Ekran çıkıyor. <laughs> Kırılma cam çıkmıyor arkadaşlar. Ha, kırılma cam çatladı bu arada. O değil de. Oğlum bayağı sağlammış ha. Neyse arkadaşlar, şu an gecenin 4'ünde çekiyorum videoyu. Çok fazla ses yapmayayım. Kral daha açılmadan dırıt dırıt etmeye başladın ya. Evet, her zamanki gibi şarjı yok. Çalışıyor arkadaşlar ama dediğim gibi şarjı falan yok. Biraz da ağır çalışıyor. Yavaş çalışıyor yani telefon. Eski olmasından dolayı. Zaten S3000'ler hep böyle. Kim bilir kaç yıldır orada abi. Sararmış, bakar mısın şuna? Kim bilir kaç kişinin parmağı değdi buna. Şu an masam kırılmaz oldu artık. Masa kırılmaz abi. Şöyle bakın abi, ekran gerçekten çok temiz. Yani adam kırılma camla kullanmış. Ufak tefek çizikler var ama o kadar olur abi. Gayet temiz bir telefon. Kapağı da yoktu. Kapağı bende vardı. O yüzden taktım arkadaşlar. Geçenlerde çakma almıştım hatırlıyorsanız. Bunu 50 TL'ye aldım arkadaşlar. İkinci telefonumuz arkadaşlar. Şöyle bir tane iPhone 6. Bu iPhone 6 iCloud yok arkadaşlar. Oradaki çocuk bana şey dedi. Abi dedi, bunu ben kullanıyordum dedi. iCloud falan yok dedi. Çıkış yaptım dedi. Sonra ben gittim e-mail'den sorguladım. Bu arada e-mail'den iCloud sorgulamayı da kısa bir short videosu atacağım arkadaşlar yakında. Onu da kaçırmamak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın yani. Dedi abi dedi iCloud falan yok dedi. Bataryası yok dedi. İçinde de harbiden bataryası yok arkadaşlar. Ama telefon şöyle tepki veriyor. Ama iTunes atıyor. Belki yazılım hatası olabilir. Veya NAND arızası da olabilir. Ben bunlardan şüpheleniyorum. Eğer NAND arızası yoksa kurtarabiliriz telefonu. NAND arızalıysa da yapacak bir şey yok. Ben çünkü anakart tamir edecek kadar bir ekipmanım yok. Şöyle iTunes atıyor. İçinde batarya yok bu arada. Bakın çektiğim anda komple gidiyor arkadaşlar. Elimde iki tane batarya vardı. iPhone 6 bataryası. Ama ikisi de ölmüş. Birinin soketi kopmuş. Yani muhtemelen ben koparttım arkadaşlar. Çünkü kutunun içine falan koyuyorum, böyle sıkışıyor bazen. O arada kopmuş olabilir. Diğeri de zaten ölüymüş. Yani iki tane batarya da çöp oldu. Ben de onları kaldırdım, attım çöpe.
Çalışmıyorlarmış arkadaşlar. Farklı bir iPhone 6 aldım. Onda da iCloud yok. Muhtemelen o çalışıyordur dostlar. Eğer çalışmıyorsa da bunu çalıştırırız ya da onu çalıştırırız, bilemiyorum. İçerisinde iCloud yok bu arada bunun. Temiz yani. E-mail falan kaydı da var. Bakalım artık kasası falan temiz olmadı, kasasını kullanırız. Ekranda da zaten görüntü var. 15.000 abonede böyle bir iPhone 6 sizlere hediye edeceğim. Belki bu olur yani çalışırsa tabii ki. Koleksiyon videomu izlediyseniz bende zaten bunun ekranı var. Ekran kolay yani, öyle çok zor değil. Ben bulurum internetten. İkinci telefonumuz da buydu arkadaşlar. Üçüncü telefonumuz abi lanet Note 2, tamam mı? Bu Note 2'yi aldım. Dedim belki bu çalışıyordur. Bunun batarya falan hiçbir şey takmadım. Son anda gördüm çünkü gelmeden önce. Dedim ben bunu alayım abi. Aldım ama bu da çalışmamış abi. Anakart arızalı. Abi sinir oldum. Yemin ediyorum var ya, şu Note 2'yi görmekten sinir oldum. Şu an elimde 3 tane daha var. 3 tane Note 2 daha var. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım, tamam mı? Eğer ben bunlarla uğraşırım, benim işime yarar, parça niyetine alırım diyorsanız, tamam mı? Bakın bu dördünü. Tamam mı? 4 tane Note 2. Bak şunun ekranı sağlam. Şurada sadece bir çizik var. Ekran sağlam bu arada, yani içinizi görür. Şunda yine çizikler var ama iç ekranı sağlamdır muhtemelen. Bunun dördünü arkadaşlar e-mail kaydı olanlar da var, olmayanlar da var. Bunu da söyleyeyim. Bunun dördünü 200 TL istiyorum. 200 TL'yi veren bu dördüne sahip olabilir. Anakartını mı tamir edersin? Anakart mı takarsın? Ben bunların sağlam anakartını bulamadım. İnternette satılıyor ama 200-300 TL'ye satılıyor. O yüzden almıyorum. Bunları 70 liraya mı aldım artık, 100 TL'ye mi aldık hatırlamıyorum. Uğraşırım diyen varsa alsın. E-mail kayıtları bazılarının var. Dördüncü telefonumuz var arkadaşlar. Dördüncü telefonumuz ise şöyle bir tane GM5 Plus. Şimdi bunu şarja taktım. Tepki falan vermedi arkadaşlar. Şurası da bok mudur, pislik midir, nedir, çamur mudur anlamadım. GM5 Plus arkadaşlar, ben bunu şarja takıyorum. Tepki vermiyor abi. Neden tepki vermiyor bilmiyorum. Belki şarj soketi sıkıntılıdır. Belki farklı bir anakart arızası vardır. Bunlar gerçi anakart arızalı oluyor bazen. Şuralarda falan böyle bir çerçevelerde kırıklar var. Yani çerçeveleri yok. Alt kısımda da var. Yok yani. Ama temiz duruyor yani. Ekran falan temiz duruyor. Umarım kırık değildir. Çünkü ben bunu arkadaşıma göndereceğim. Onda anakart varmış. O tamir etmek istiyor çünkü. Ya yamukluğuna falan baktığımız zaman öyle çok bir yamukluk yok. Hafif böyle biraz yamukluk var ama onun dışında herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kamerası falan temiz duruyor. Yani ekranda temiz gibi duruyor ama bilmiyorum. Şarj almıyor nedense. Dediğim gibi belki anakartında sıkıntı vardı. Belki şarj soketinde sıkıntı vardır. Olabilir arkadaşlar. Arkadaşımın ihtiyacı varmış. O yüzden bunu ona göndereceğim. Yarın kargoya vereceğim. O yüzden bu videoyu hızlı bir şekilde çekeyim dedim. Gece 4.30'da video çekiyorum dostlar. Neyse şunu da şuraya koyalım. Abi bir tane de kamera aldım. Hatta iki tane kamera aldım ama bir tanesini sattım arkadaşlar. 30 TL'ye aldım. İki tane kamerayı 60 TL'ye aldım. O diğer kamerayı sattım arkadaşlar. Koydum ilana, dedim bunu alan varsa alsın. Onda şöyle bir sıkıntı vardı. Onun bataryası bende yok. Ekranda da böyle tozlar falan vardı. Sanırım iç ekranı kırıktı arkadaşlar. 250 TL'ye mi ne koydum? 230 TL'ye de satmış olmam gerekiyor. Bir tane de böyle bir kamera aldım. Bu da Samsung'un kamerası. Şöyle lens falan ucu kaybolmuş. Bu normalde arkadaşlar tepki veriyor bakın. Bakın şurada ışık yanıyor, görüyor musunuz? Işık yanıyor, çıt ediyor, kapanıyor. Bilmiyorum sorun nedir. Belki bendeki piller sıkıntılıdır. Olabilir yani.
Çünkü bu pilleri uzaktan kumandalı arabadan söktüm. Şöyle bir tane içinde hafıza kartı da çıktı. 128 MB'lık. Bu da yine iyi arkadaşlar. 128 MB neye yeter bilmiyorum ama içinden çıktı sonuç olarak. Fotoğraf falan yoktu, baktım. Telefonlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Son olarak bir şey göstermek istiyorum sizlere. Çatır çutur çalışıyor. Ama içerisinde bir tane Google hesabı var. Ondan çıkış yapacağım şimdi. Bu telefonun eski sahibine ulaşmaya çalıştım arkadaşlar. Instagram adresini buldum. Yazdım, cevap vermedi. İstek attım. İsteği sildi arkadaşlar. Kabul etmedi. Neyse ben dedim tamam, sıkıntı yok. Bir dedim e-posta atayım. E-posta attım arkadaşlar. Ne döndü ne bir şey. Hiçbir şey yapmadı. Ben de dedim sıkıntı yok abi. Yapmıyorsan hatta bir daha kontrol edelim. Belki yapmıştır. Kontrol ettim arkadaşlar. Herhangi bir dönüş yapmamış maalesef. Oğlum bunda parmak izi mi varmış lan? Neyse arkadaşlar bizlere dönüş yapmadı. Ben de buradan hesabını kaldırıyorum abi. Şimdi telefonu da sıfırlıyorum. İçerisindeki fotoğrafları falan da gitsin. Bana cevap yazsaydı, hani deseydi ki bana fotoğraflarımı gönder. Çünkü içerisinde bayağı bir fotoğraf var arkadaşlar. Bir tane iki tane değil. Hani 100 tane falan fotoğraf var. Yani yalan söylemeyeyim ama 100 tane fotoğraf vardır içerisinde. Bu arada sıfırlamadan önce şu 10M kilidi midir nedir bunu açın. Bunu açmazsanız eğer Google hesabı ister sizden. Dostlar yine kameranın şarjı bitti neyse. Sadece bir şarj soketi sıkıntılı. Bunun şarj soketini ben bir şekilde ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Parmak izi var lan. Videomuzun konusu bu değil. Videomuzun konusu bit pazarından alınan malzemelerdi. Bu şekilde iPhone 6'mız falan oldu. Note 2'miz oldu ama lanet olsun keşke almasaydım. Şöyle cihazlarımız oldu. Bunları internetten satmaya kalksam zaten satarım. Şunu arkadaşa göndereceğim. Şu anda bir tane daha iPhone 6 geliyor. Onda da iCloud yok. Muhtemelen o sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Bir tane iPhone 5s var. O da yine iCloud'suz ama durumunu bilmiyorum. Umarım çalışır. Yakında gelsin, onların da videosunu çekeceğim dostlar. Şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın. Bay bay efendim.